Sevgili öğrencilerim, hepinize tekrar merhaba. Bir videomuzda daha sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Bildiğiniz üzere bu hafta sizlerle derslerimizde deprem konulu bir metin işledik ve ben de bu metinden yola çıkarak bu hafta sizlerle bir deprem çantası hazırlamak istedim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ülkemiz Türkiye bir deprem bölgesi arkadaşlar ve deprem bizim ülkemiz için kaçınılmaz bir doğal afettir. Bu nedenle her türlü deprem tehlikesine karşı her zaman hazırlıklı olmalıyız. Deprem anında ve deprem sonrasında yapılacaklarla ilgili sürekli okullarımızda, iş yerlerimizde ve evlerimizde tatbikatlar yapmaktayız. Bu tatbikatlar neticesinde deprem anında ve deprem sonrasında neler yapmalı, neleri yapmaktan kaçınmalıyız aslında bunları öğreniyoruz. Ben de bir deprem anında ve sonrasında işimize yarayacak olan bir deprem çantası hazırlamak istiyorum. Herkesin evinde muhakkak bulunması gereken bir şey arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere ülkemiz bir deprem ülkesi arkadaşlar. Her an bu duruma hazırlıklı olmalıyız. Öncelikle bizlerin dikkat etmesi gereken şey hazırladığımız deprem çantasının ulaşılabilir bir yerde olması ve hanede kaç kişi yaşıyorsak ona uygun bir şekilde hazırlamalıyız arkadaşlar. Çok fazla çanta yapmamaya çalışmalıyız çünkü o anda dışarıya çıkmak fazla çantalarla tehlikeli olabilir. Zaten hayati bir önem taşıyan durumda kendimizi daha da riske ve zora atmamamız gerekiyor. Deprem anından sonraki ilk 72 saat için bizlere hazırlayacağımız bu deprem çantası içinde bulunanlarla hayati bir önem taşır aslında arkadaşlar. İçine koyacağımız ilk yardım çantalarıyla bizler ufak sıyrıklarımızı, ufak yaralarımızı kendi başımıza halledebiliriz. İçerisine koyacağımız yiyeceklerle ve içeceklerle biz ve hane halkımız 72 saat boyunca kendi hayatımızı idame ettirebiliriz. Bize yardım ulaşana kadar kendi hayatımızı idame ettirebilmemiz için hazırlayacağımız bu deprem çantası gerçekten hayati nitelik taşımakta. Bizlerin ve sevdiklerimizin hayatıyla ilgili özellikle. Şimdi sizlerle öncelikle çantamı açarak başlıyorum. Dediğim gibi çok fazla çanta kullanmamalıyız. Yeteri büyüklükte ve minimal eşyalar koyarak hayati önem taşıyan eşyalara daha çok önem vererek bu çantamızı hazırlamalıyız arkadaşlar. Koyacağımız gıdalar öncelikle ilk 72 saat için uygun olmalı ve bizlerin hane halkına yetecek kadar olmalı. Koyacağımız gıdalar kuru gıdalar olabilir, konserve gıdalar olabilir, meyve suları, kuru meyveler olabilir arkadaşlar. Ve sular da muhakkak kişilere göre 72 saat boyunca yetecek kadar olmalı. Bunlara dikkat ederek çantamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle benim koymak istediğim şey, şunları şöyle yapalım.
Bir battaniye arkadaşlar. Bu battaniye mevsimsel olarak soğuk günlerimizde ve her mevsimde geceleri serin olacağından dolayı bizlerin sıcak kalabilmesi için önemli. Şimdi yerleştirme şeklime bakmayın. Sığdırmaya çalışacağım. Evet, bir battaniyeyi buraya güzelce çantama ekliyorum. Dediğim gibi mevsimsel olarak bize fayda sağlayacaktır. Battaniyemizi yerleştirdikten sonra mevsimsel olarak uygun olan kıyafetlerimi koyuyorum. Bir ceket, bir kazak yine mevsimsel olarak benim ihtiyacımı ve ailemin ihtiyacını giderecektir. Burada 3 kişiye yetecek kadar var. Daha sonrasında kıyafetleri geçtiğim zaman arkadaşlar hijyen olarak bir şampuan, sıvı sabun ya da normal el sabunu, pamuk, peçete gibi malzemelerin yer aldığı bir çanta hazırladım. Bu çantamı buraya ekliyorum. Aynı zamanda bir ilk yardım çantam mevcut. Bu ilk yardım çantasında deprem anında oluşabilecek küçük sıyrıklar veya küçük yaraları kendimizin tedavi edebilmesi için gerekli bütün malzemeler bulunmakta. Sizler de AFAD'ın kendi sitesine girerek buradaki deprem çantası içerisinde bulunması gereken ilk yardım malzemelerini ve diğer malzemeleri tabii ki bulabilirsiniz. Ben de oradan temin ettim bilgileri. Evet, ilk yardım çantamı da deprem çantamın içerisine yerleştirdim. Daha sonra hijyenle ilgili ıslak mendilimi ekliyorum. Ve aynı zamanda çantamın içerisine maskelerimi de ekledim. Çünkü bildiğiniz üzere bu dönem hepimizin Covid'le mücadele ettiği bir dönem. Onunla ilgili olarak dezenfektanlarımı da buraya ekliyorum. Yine ev halkına yetecek kadar mevcut. Daha sonrasında herhangi bir arama kurtarma durumundaysak eğer, kurtarılmayı bekliyorsak bir enkaz altında olabiliriz. Bununla ilgili olarak el feneri ve el fenerinin yedek pillerini yine çantama ekliyorum. Bu şekilde çantama ekledim. Eğer kullanmakta olduğumuz bir ilacımız varsa muhakkak bu ilaçlarımızı da temin ediyorum. Hemen çantama ekliyorum. Telefonumuz için bir yedek şarj. Aynı zamanda herhangi bir kurtarılma anımız için ya da bir yaralıyı, bir enkaz altında olan depremzedeyi bulduğumuz zaman kullanmak için bir düdük ekliyorum. Aynı zamanda yine bir saat ekliyorum.
Ve deprem anı ile ilgili önemli evrakları arkadaşlar. Bunların lütfen fotokopisini eklemeyi unutmayın. Ben size göstermek amacıyla şimdi burada bunları kendi hallerine, asıllarını aldım. Varsa pasaportunuz, kimliğiniz, bunların fotokopileri lütfen. Buraya yine ekliyorum. Aynı zamanda tapuların fotokopileri, deprem poliçelerinizin fotokopileri, herhangi bir kayıp yaşamanız durumunda bunların fotokopileri sizlere hayati önem taşıyacaktır kayıtlarınız için. Umarım kapatabilirim. Kapatamazsam videonun sonunda sizlerden izin isteyerek kapatacağım. Evet arkadaşlar, deprem çantamı hazırladım. Sizlere videomuzun da başında belirttiğim üzere çantamızı hazırlarken içerisine koyacağımız gıdaları ve suları daha iyi yerleştirebilmek adına ben sona sakladım. Bunlar kuru gıdalar ve şişelenmiş gıdalar olduğu için bunları ben videonun sonunda ekleyeceğim. Sizlerden de ricam bahsettiğim şekilde gıdalarınızı çantanıza uygun şekilde yerleştirin. Yanına bir de çadırımı eklemek istiyorum. Bu çadır şimdi size göstermek için bu şekilde açtım. Aynı zamanda içerisinde uyku tulumu da içeriyor. Herhangi bir sığınacak yer bulamadığımız zaman ya da deprem sonrasında kalacak yer bulamadığımız zaman bu çadır bizim çok işimize yarayacaktır arkadaşlar. Çadır ve içerisinde uyku tulumuyla birlikte deprem çantamın yanına bunu da ekliyorum. Bunları arkadaşlar evimde deprem anında en kolay ulaşabileceğim yerlere bırakıyorum. Ve çok fazla olmamasına tekrar söylüyorum dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü öyle bir anda önceliğimiz hayatımızı kurtarmak olacaktır. Sonrasında hayatımızı kurtarmak için hazırlamış olduğumuz deprem çantamız bu şekilde. Her zaman hazırlıklı olmalıyız arkadaşlar. Ülkemiz bir deprem ülkesi ve biz deprem anında yapılacaklarla deprem sonrasında yapılacakları çok iyi bilirsek bunun üstesinden de gelebileceğimize inanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerik videolarımızda daha sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.